Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı bonus açılımınız için buradayız. Bilmeyenler için bonus açılımları zen açılımı olarak yapıyorum. Çünkü çok şifalı, çok belirleyicilikler içeren ve bize güzelliklere kavuşmamız aşamasında farkında olmamız gereken birkaç noktaya çok güzel ışık tutan bir açılım olduğu için tercih ediyorum. Eğer gözünüzden kaçtıysa veya kaçacak ise diye ayrıca belirtmek istiyorum ki bu bonus açılım süreçlerinde hemen hemen her gün zamansız okuma videoları paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, orada da çok e, spesifik konularla ilgili bir takım e, cevaplar almanız mümkün olacaktır. E, izlemenizi tavsiye ederim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarım için olabilecek en güçlü, en şifalı, en destekleyici rehberliği sunmaları için meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarım için zen açılımı enerjilerini Ağustos ayı için rica ediyorum. Şimdi bilmeyenler için arkadaşlar her kart belirli alanları içeriyor. Ee, bunlar tutunuyor, tutunan kartları almıyoruz. Ee, bilenler zaten biliyor, takip edenler, bilmeyenler için ben dillendiriyor olacağım sırasıyla hepsini. Evet, duygu durumunuz, özellikle duyguyla ilgili bir vurgu var burada. Başka alanlar da var ama duygu durumunuzu biraz e, yönetiyor olmanız gerekecek Ağustos ayı itibariyle, öyle görünüyor. Bu grubun sahipleri her kimlerse meleklerden yine destek isteyelim. Oğlak Burcu Ağustos ayı tam e, şey yapıyordum ki, karıştırıyordum ki bir tane kart atladı. Bir tane daha isteyeceğim bu setten. O kadar büyük bir konfirmasyon var ki burada. Evet, şimdiki. Evet. Oğlak Burcu Ağustos ayı Tanrıça enerjisini rica ediyorum. Bu arada e, cinsiyetler fark etmiyor biliyorsunuz. Bunu da alacağım arkadaşlar. İçimden geldi. Çok en sevdiğim enerjilerden biri.
Ee, şey hepimizin içinde birer tanrı ve tanrıça enerjisi var biliyorsunuz. E, eril dişil enerji var. O yüzden e, tanrıça dediğimizde e, erkekler e, kendini dışarıda algılamasın e, konudan. Şimdi gelelim okumanızın göbeğine. Şimdi Ağustos ayı itibariyle ya belki birazcık odak yitirmiş olabilirsiniz. Belki birazcık atalet içinde kalmış olabilirsiniz bir süredir. E, artık entelektüel bir zihin yapısıyla, bilgelikle, bakın burada baykuş var, bilgeliği temsil eder. Entelektüeldir, entelektüel ve bilgedir. Hava elementinin şövalyesi var burada. Bakın burada da içsel bilgelik, baykuş var. Örtüşen konular var. Sizler zaten sevgili Oğlak Burcu dostlarım bilgeliği, e, bütünlüğü bilen bir grupsunuzdur. Fakat fazla detaycı olduğunuz için veya bazen bir şeyleri çok sorgularken e, bu bilgelik alanından, kalbin bilgeliği alanından uzaklaşıp, bütünlüğün bilgeliğinden uzaklaşıp biraz karanlık tarafa geçebiliyorsunuz. Gerçekçi olmak lazım. E, ben okuyucu olarak bunları size söylemekle yükümlüyüm. Biraz belki savrulduğunuz bir döngüden artık çıkmanız gerekiyor. Şimdi burada dediğim gibi keskin zihin yapısı ve kararlılık vardır. Entelektüeldir, fevri olduğu anlamına gelmez. Yanlış anlaşılmasın. <clears throat> Bakın burada e, kılıç, keskin zihin yapısı. Kılıç serisi zihni zaten biliyorsunuz temsil ediyor. E, kararlılık ve bilgelikle ileriye doğru gitmeniz için çağrı yapılıyor size. Bir vizyon belirleyerek, hali hazırda e, vizyonunuz varsa ne ala, artık oraya doğru e, atınızı hızla, özgürce ve bilgelik dediğim gibi e, entelektüel bir biçimde sürme zamanı. E, yani duygular, burada duygular işin içine karıştırılmaz. E, ya da tutku da yoktur burada. Zihin gücü vardır. E, zihinsel bilgelik ve kararlılık vardır. Entelektüel e, konuşamıyor bugün arkadaşınız. Birikim vardır burada. E, ve benim tanıdığım oğlakların çok büyük bir bölümü bu entelektüel birikime sahip arkadaşlar. Burada öyle bir enerji tipi var ki yola çıkar, özgürleşmesi gereken bir şeyler varsa yolculuk sırasında özgürleşir. Ee, işte ya da değerlendirmesi gereken bir şeyler varsa yolculuk sırasında değerlendirir. Çoktan yola çıkmıştır, yolun yarısına varmıştır bile. Yani burada atalet yok, kararsızlık yok, ee, işte motivasyonsuzluk yok. Bu şekilde değerlendirin. Artık bu enerjiyi açığa çıkarma zamanı. Şimdi dirençleriniz kısmında Ee, arkadaşlar iç dünyanızda e, bir şeylerle yüzleşmeye karşı direnç var burada. Bunların ne olduğunu herkes kendisi bilebilir. Ama etrafından dolaşıldığı takdirde bir döngünün tamamlanması gerekiyor demek ki burada. Bu döngüyü tamamlayamaz, bir döngünün içinde kuyruğunu yiyen yılan misali takılıp kalırsınız. Sizi üzmek ya da tedirgin etmek için söylemiyorum. dokuz numerolojide tamamlanma döngüsüdür. dokuzuncu yıl döngüsü, dokuzuncu yıl döngüsü yaşayan bireylerin döngüyü tamamlamadan önce kişisel gelişimleri, ruhsal gelişimleriyle alakalı çaba göstermeleri gerekir. E, gölge taraflarıyla e, yüzleşmeleri gerekir. Gölge tarafları ignore etmemeleri gerekir. Görmezden geldiğiniz ölçüde onlarla e, onları güçlendirirsiniz çünkü. E, bu gölge taraflar ne olabilir? Herkes için değişkenlik gösterir. Atalet olabilir, kararsızlık olabilir, e, aşırı korku, kaygı, vesvese, tedirginlik olabilir, kıtlık bilinci olabilir, özgüven eksikliği, öz sevgi eksikliği, öz değer eksikliği olabilir. Zaten burada bir e, bu konuda bir vurgu var. İçsel sorumluluk seviyesi olarak size gücünüz hatırlatılıyor. Ama yine de dediğim gibi burayı herkes kendisi zaten e, kendi ışığınızla iç dünyanızı aydınlattığınızda çukurlu çamurları, ay, çukurlu çamurlu tarafları görebilecek bilgeliğe sahip olduğunuzu ben biliyorum bir dostunuz olarak. Artık bu direnci kırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu direnç kırılmadığı sürece esas potansiyelinizi açığa çıkarmanız son derece e, güç olur. Uzar zaman, yani takılıp kalırsınız bir döngünün içinde. Bunu istemiyorlar belli ki. Şimdi burada İçsel sorumluluk seviyesi olarak e, dediğim gibi sizin grubunuzun kralı var. Enerji olarak değerlendiriyoruz arketipleri. Burada özgüven sahibi, özdeğer sahibi, e, öz sevgi sahibi, adanmışlıkla hareket eden, öz disiplinli, e, yaşamındaki tüm güzellikleri çoğaltma kabiliyeti olan, sakin bir enerji, e, gücü sükunetinden gelir. E, dayanışmacıdır ama kolay lokma değildir. Azimlidir, dirayetlidir, kararlıdır, istikrarlıdır. E, istikrar, süreç, kararlılık var burada arkadaşlar. Dolayısıyla ve inşa gücü var. E, yeteneklerini çoğaltabilir, iç huzurunu çoğaltabilir, özgürlüğünü çoğaltabilir, maddi kaynaklarını çoğaltabilir. Yaşamda bolluk, bereket e, olarak adlandırabileceğiniz pek çok kaynak var biliyorsunuz. Sadece para değil. Para en, o enerjilerden sadece biri. Bireysel varoluşunuzun güçlü titreşmesi de bolluk berekettir. Yeteneklerinizin güçlü bir şekilde açığa çıkması da bolluk berekettir. Kendinizi geliştirme kabiliyetinizin açığa çıkması da bolluk berekettir. Kendinize göre değerlendirin. Burası sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Ağustos ayı itibariyle. Buraya geldiğimizde Bu da sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken şey. Yani duygusal anlamda belirli hayal kırıklıkları, motivasyonsuzluk vesaire gibi bir şeyler hissettiğiniz görülebiliyor. Ama hayatınıza güzel insanlar girmek üzere gibi de görünüyor aynı zamanda. Lütfen sükunet içerisinde bütün güzellikleri, bütün duygusal doygunluğu, şifalanmayı, paylaşımı, bir aradalığı, birlikte üretken olmayı, neşeyi, mutluluğu, huzuru hak ediyorum. Hanede mutluluğu hak ediyorum. E, özümde mutluluğu hak ediyorum. Yani hem e, fiziksel haneniz hem de özünüzde yuvanız biliyorsunuz. En önemli yuvamız, kovuğumuz, korunağımız özümüz elbette ki. Duygusal varoluşumuz. E, burayı sükunet içerisinde kabul etmenizi istiyorlar. Biraz e, karamsarlığa kapılmış olabilirsiniz. İnanç ve itimat kaybı yaşamış olabilirsiniz bu alanda. E, çağrı yapılıyor burada size. Şimdi korkularınız bölümünde e, ya bolluk bereket, burada öyle güzel bir bolluk bereket vardır ki hem bireyin kendisine yetecek kadar hem de cömertçe paylaşabileceği kadar bir bolluk bereket var burada bakın. Ama şimdi burada yine ve yine bolluk bereketi sadece parayla sınırlandırmayalım. Kabiliyetleriniz olabilir, zamanınız, enerjiniz, bilginiz, fikirleriniz, bunların tamamı olabilir. Burada belki alma verme enerji dengesi içerisinde paylaşamama korkunuz vardır. Yani çok saçacağım ama karşılığını alamayacağım korkusu olabilir bazıları için. Bazıları ise yete, yani mesela yeteneklerimi, donanımımı, birikimimi yeterince açığa çıkaramayacak mıyım? Hiçbir zaman yeterince dengeli ve bolluk içerisinde ve insanlarla paylaşacağım bir dengede açığa çıkamayacak mı gibi bir korku olabilir. Manasızdır, her zaman söylüyorum. Lütfen korkularınızı büyütüp besleyip gölgesi altında kalmayınız. E, dü-, dü-, düşünce yapımız çok değerli arkadaşlar. Çünkü duygularımıza, alışkanlıklarımıza ve varoluşumuza dönüşüyor. O yüzden e, korku en büyük düşmanlarımızdan biri, korku olgusu. Korkuyu beslemeyin. Korkunun yerine sevgiyi, inancı yerleştirin her zaman. Ben böyle konuşunca bazılarına romantik geliyor. Özellikle toprak grubu biraz böyle havada bulabilir bu konuşmalarımı ama hayır, ben canlı örneğiyim burada karşınızda arkadaşlar. Yani ben duygu düşünce yönetimini başardığı için hayatta belirli noktalardan belirli noktalara gelebilmiş bir dostunuzum. Bütün bunlar hepimizin istisnasız, her zaman söylüyorum. Hepimiz dönem dönem yaşamda inişler, çıkışlar, inanç kaybı, hedef kaybı, amaç kaybı yaşayabiliyoruz ama toparlanmak elimizde, seçimler yasası. Ne, ne seçerseniz o tür seçimler yapıp, o tür eylemlerde bulunup, o tür kararlar ve eylemler ve sonuçlarını yaşarsınız. Şimdi burada e, yapmanız gereken en akıllıca eylem.
E, duygu durumunuzu dengeli tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada bütün kupalar sıralı bir şekilde, yani e, dengeli bir biçimde dizilmiş ve dolu. Duygusal anlamda doygun hissetmek için ne yapmanız gerekiyor? Burada ön, e, önerilerden biri şu. Burada çok dost canlısı bir enerji var. Kupa dokuzu söz konusu olduğunda arkadaş canlısıdır. Sofralar kurup insanlarla bir arada olup dayanışmacıdır, dert ortağıdır. Böyle bir yapınız olma ihtimali de çok yüksek. Ayrıca bilirim oğlaklar çok vefalı dostlardır. Benim kadim dostum, gözümün nuru, emicim öyle mesela. E, şimdi bu dönemde biraz ım, özellikle buraya olan inancınızı e, ya da e, itimadınızı tekrar kazanabilmek için e, dostlarınızla bir arada olabilirsiniz. Ama onun yanı sıra duygusal anlamda sizi doyuracak ne varsa e, herkes kendisi bilebilir. Kendinize sorun. Duygusal anlamda doygun hissetmem için ne yapmam gerekiyor? Kendinizi şımartın, ödüllendirin. Ama duygu durumunuzun dengeli, e, coşkun olması gerekiyor. Bu sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Coşkun, diri, canlı, paylaşımcı, neşeli, coşkulu, düşlere inanan, hayallere inanan bir varoluş var orada. E burada ise varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde artık bu duygu durumundan çıkmanız gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Bunun bire ve bütüne faydası yoktur. Burada özgürleşmeniz gereken bir e, karamsarlık, e, motivasyonsuzluk, İşte endişe, suçluluk, pişmanlık, olumsuz duygu düşünce biçimine odaklı bir hal var burada ve yaşamın gizli nimetlerine gördüğünüz gibi sırtını dönmüş. Oysa ki her şerde bir hayır vardır diyerek, güzelliklere inanarak, yaşamın içindeki güzelliklere ve güzel enerjilerin açığa çıkabileceğine inanarak, gücünüze inanarak, şifa gücünüze inanarak, kendinizi şifalandırma gücünüze ilerlemeniz gerekir. Burada yeni, yeni enerjilere, yeni döngülere, yeniliklere, özgürlüğe, iç huzuruna, dengeye açılma zamanı. Şimdi e, gelelim bunlara. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver. Hizmete odaklan. Arkadaşlar, yaşam amacınıza uygun bir meslek bulmanız gerekiyor olabilir. Hali hazırda bu mesleğin ne olduğunu biliyorsanız artık buraya odaklanın lütfen. Sunduğunuz hizmete odaklandığınız ölçüde buradaki korkunuzun ne kadar boşuna olduğunu da algılayacaksınız. Burada size çok güçlü yanıtlar veriliyor her bütün e, kartlarla.
Hizmete odaklanın, teslimiyette ve akışta olun. Tabii ki suistimale açılın anlamında değil. Sunduğunuz hizmete odaklandığınız ölçüde alma verme enerjisi de yaşamda denge bulacak gibi görünüyor. Burada homojen bir alışveriş vardır çünkü. E, tılsım altılısı söz konusu olduğunda o açığa çıkacak gibi görünüyor. Buradaki korkuyu yenmek gerekir. Ataleti yenmek gerekir. E, buraya geldiğimizde rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın. Belli ki karşınıza böyle rahat, yanında rahat hissettiğiniz, yakın hissettiğiniz ve güven his, duygusu hissettiğiniz birileri gelmek üzere yolunuza gönderiyorlar. Açılın buraya arkadaşlar. Farkında olun, algılarınızı açık tutun ya da zihinsel kalkanlarla, e, itimatsızlıkla yaklaşmamaya gayret gösterin. Bakın burada zaten yapmanız gereken en akıllıca eylemde de paylaşım içerisinde, insanlarla paylaşım içerisinde ve coşkun, neşeli duygular içerisinde olmanız gerektiğinden bahsediliyordu. Athena arkadaşlar benim Human Design'daki e, benimle bütünleşen tanrıça enerjim. Çok seviyorum. Athena hem e, güzel sanatlara, şiire vesaireye odaklıdır. Hem de savaşçı bir e, ve içsel bilgeliğe sahip, savaşçı bir ruha sahip bir tanrıçadır. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Bakın burada kaya gibi bir cevap var burada. Odaklanın vizyonunuza arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten belli ki birçoğunuz. Ya da e, belki yani o kadar filtre geldi ki bildiğiniz şeyi unuttunuz. Açılın buraya. E, Sekmet en sevdiğim, e, bu, bu setteki en sevdiğim enerjilerden biri. Çünkü bana savaş arabası kartını da çok hatırlatıyor bu tanrıçanın enerjisi. E, savaş arabası da biliyorsunuz yaşamda öz denetim ve kararlılıkla belirli denge çalışmalarını yaparak kalıcı başarı, mutluluğa doğru ilerleme enerjisini içeren karttır. Burada da sandığından daha güçlüsün ve bu gücün mutlu bir son getirecek. İnançlı olun, kararlı olun, disiplinli olun. Bunları siz bilirsiniz zaten, disiplin, öz disiplin nedir? Ee, yolunuz açık görünüyor arkadaşlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.